Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ekranda gördüğünüz acil matematikten limit türev fasikülünü sizler için incelemek istedim. Şöyle açalım arkadaşlar bir. Öncelikle arkadaşlar iki bölümden oluşuyor. İlk bölümümüz limit ve süreklilik. Limit ve süreklilikte arkadaşlar şöyle yaklaşalım azıcık. Soruları da görmek istersiniz. Şöyle geçiyorum. Yüze yakın çözümlü soru var arkadaşlar. Hepsini tek tek mis gibi çözmüşler. Sonrasında çözümlü konu anlatımı bittikten sonra arkadaşlar şöyle devam ettiriyorum. Başlangıç soruları var arkadaşlar. Başlangıç soruları her test kitabında bulabileceğimiz güzel sorulardan. Başlangıç sorularından sonra tabi sürekli de anlatıyorlar, belirsizliği anlatıyorlar. Biraz hızlanıyorum. Çok vaktinizi almayayım. Yine başlangıç sorusu var belirsizliklerde. Sonra arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi sürekliliği anlatıyorlar. Şöyle geçeyim. Çözümlü örnekler tam saymadım ama yüz on taneydi galiba arkadaşlar. yüz on, yüz civarıydı. Sonrasında da limit ve sürekliden karma testler hazırlamışlar. Bunlar işte arkadaşlar biraz daha sert oluyor, güzel oluyor. Bunların içerisinden ben de on tanesini seçtim şu an. on tanesini kanalda çözmeyi düşünüyorum. Şöyle devam ettireyim. altı tane, yedi taneydi arkadaşlar karma testleri. Limit ve sürekliliğin. Evet, yedinci sırada geldik. Burada yorum sorusu gördükçe sizler için çözmeye çalışacağım. Sonrasında türev bölümüne geçiyor arkadaşlar. Türevde gördüğünüz gibi e, yine aynı şekilde çözümlü sorularımız var. Konu anlatımı yapılmış. Konu anlatımından sonra arkadaşlar biraz daha ilerleyeyim. İşte konu başlıkları altında işte mesela zinciri anlatmış. Zincirden sonra devam ediyor. Burada parçalıyı anlatmış. Mutlak değeri anlatmış. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ve en sonunda şöyle göstereyim. Karma test dediğim arkadaşlar şöyle geçeyim. on altı tane de karma test koymuşlar arkadaşlar. Ee, gerçekten güzel bir fasikül. Yani şöyle türevden de göstereyim. Ee, piyasadaki en iyi fasiküllerden biri arkadaşlar. Şu an e, maalesef fiyatını bilmiyorum. Bana hediye olarak göndermişler sağ olsunlar. E, umarım pahalı değildir ama cidden çözülmesini dün akşam da tavsiye etmiştim. Şimdi inceleme fırsatım da oldu. Şöyle size de göstereyim. Arkadaşlar cidden e, yani hakkını vermişler. Çözümler yine arkadaşlar e, S M L Hoca'nın kanalında var. E, oradan takip edebilirsiniz çözümleri arkadaşlar. E, acil matematik e, limit türev fasikülünü tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, piyasadaki diğer yayınlarla kıyaslama yapmam gerekirse e, arkadaşlar orta zor diyebileceğim bir kaynak. Yani öyle değerlendirebilirsiniz. Hepinizin hakkında şu var biliyorum, hani acil mi apotemi mi yapalım diye. Acili inceledik ama biliyorsunuz apotemiyi zaten e, inceleyemiyoruz. Yani onun seviyesi e, bununla eşdeğer diye düşünebilirsiniz. İkisi de güzel kaynak. Ben ikisini de tavsiye ederim. Ayrım yapmam yani yayınlar arasından. İkisi de güzeldir. Böylelikle arkadaşlar bunu tanıtmış oldum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.